Bu videomuzda Adobe Illustrator'da yazım aracından bahsedeceğiz arkadaşlar. Şöyle yazım aracını ilk önce şöyle tıklayalım ve kanalımızın ismini yazalım büyük harflerle. Evet, bu şekilde yapıp şöyle fontu tıklayalım ve burada istediğiniz gibi bu şekilde buradan herhangi bir tane font seçelim arkadaşlar. Montserrat'ı deneyelim. Ve bu şekilde yaptıktan sonra şöyle ortaya alalım arkadaşlar. Şöyle siyah yapalım ve şöyle de siyah kontur koyabiliriz arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapabiliriz. Evet, bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.